Yiğit. Yiğit. Dur, dur bakayım sana. İyisin değil mi?
İyiyim.
İyisin.
Geçmiş olsun. Vallahi ödümüzü kopardın.
Anne. Hadi sen eve git artık. Bak Yiğit de geldi. Endişelenmene gerek yok.
Ay olur mu canım? Yani bir soralım, bir anlayalım. Neymiş, ne olmuş?
Anne. Ben sorarım hadi.
Hadi. İyi tamam.
Hadi.
Hadi geçmiş olsun tekrar.
Anlatacak mısın ne olduğunu? Hı?
Sence?
İyi. Biraz endişelenmiştim de. Sonra anlatırsın. Yorgunsundur sen, bir duş falan al bence.
Neredesin oğlum sen? Oğlum bakmadığım yer kalmadı lan.
Buradayım oğlum. Allah Allah. Buradayım, nerede olacağım? Ne oldu ki?
Gözaltındaydık lan.
Biliyorum.
E ne oldu ki ne demek o zaman?
Ya ne diyeyim o zaman Ender? Ne istiyorsun? Nasıl geçti mapusluk kardeşim? Çok üşüdün mü? Soğuk muydu oralar Ender? Korktun mu? Böyle mi diyeyim? Bunu mu istiyorsun?
Mesela seni niye gözaltına almadıklarını söyleyebilirsin.
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun? Ben ne bileyim oğlum. Yürü git Emir'e sor onu. Herife bak ya.
Yiğit gelecek birazdan. Konuşmamız lazım.
Gelsin bakalım.
Ellerine sağlık.
Ay afiyet olsun.
Al. Bu da senin payın.
Aa. Oo, maşallah. Allah bereket versin.
Çok şükür. İşleri iyi. Ama buna bile sevinemiyorum Derya. Ben sandım ki burası iyi giderse her şey düzelir. Mutlu oluruz.
Ama şekerim sen de yani. Tamam durumlar gergin de senin bu genel manadaki mutsuzluğun biraz şımarıklık artık Kübra.
Allah aşkına mutlu olacak ne var şu an Derya?
Bana mı soruyorsun bunu? Ay 40 yılda bir bir adam sevdim öldü. Hiçbir şeyim yok. Ama sen öyle mi? Bak sağlıklı bir kızın var maşallah. İşin var, başarılısın, gençsin, güzelsin. Daha sayayım mı? En önemlisi sana sahip çıkan bir kocan var. Hem de seni seviyor. Daha ne istiyorsun?
Ya şunu söyleyip durmasana.
Niyeymiş? E tamam Yiğit'le olmadı. Ne yapalım yani, ölelim mi? Selvi Boylum Al Yazmalım izlerken Sevgi Emekli'de zırıl zırıl ağlamayı biliyorsun ama. Ay Emir'den iyi Ahmet Mekin mi bulacaksın ayol? <laughs>
Sen olsan kimle giderdin?
Ay sorun mu bu? Ben tabii ki... Ben Kadir İnanır'la giderdim. Yani benim halim ortada. Ama senin unuttuğun bir şey var. Yani Yiğit kamyonla kapının önünde durmuyor.
Durmasın zaten canım. Yani dursa da istemiyorum. Gerçekten artık istemiyorum. Yani İçimde bir şey kırıldı Derya. Artık onun tamiri mümkün değil. Ne istiyorum biliyor musun? Böyle sil baştan bir hayat olsun. Yepyeni bir insan olayım istiyorum.
Aa, bak bak bak. Tabağına bak.
Ne yapıyorsun ya?
Vallahi sana yenilik görünüyor. Sen benim hislerime güven. Hii.
Ay çok komiksin.
Bak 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 gözünle gör. Görüyor musun yolu? Ha?
Görüyorum.
Bize yol gözüktü. Kalk gidiyoruz. Kalk.
Nereye?
Kalk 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 çok konuşma.
Yaptım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.